Selam.
Selam.
Selam arkadaşlar.
Selam. Bugün veteriner oluyoruz.
Hem de kankamla birlikte. Bu arada çok kankamla video çektim ama benim gerçekten zevkime gider yani. Ben çok mutluyum. Etrafta bile kediler var.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var.
Yaz tatilinde.
Zaten yaz tatilinde falan aşağıda tatile falan gideceğiz. Orada böyle bayağı videolar çekeriz. Yaz tatilinde zaten aşağıda Paris'e de gitmek istiyoruz.
Evet gideriz. Almanya'ya, İtalya'ya da gideceğiz.
Evet, oralara da gitmek istiyoruz. Onların hepsini çekeceğiz. Ve zaten hepsinin hemen hemen biletlerini aldık. Gideceğiz yani. Ben de zaten şöyle bir şey oldu. Ben Liza'nın evinin yanındaki yere taşınıyorum.
Evet. Arkadaşlar bu arada Romanya'ya da gidelim mi kanka?
Kanka gidelim.
Gideriz.
Olur.
Gideriz.
Evet, oraya da gideriz.
Ama arkadaşlar kankamın ev turu benim ev turum gelecek.
Gitme.
Videosu gelecek.
Evet. Arkadaşlar bu arada istediğiniz böyle görmek istediğiniz yerler varsa yazın, biz gideriz.
Evet arkadaşlar yorumlara yazmayı da unutmayın.
Şimdi gidip içeriğiyle görüşeceğiz.
Aa kimse yok. Bize bırakmışlar. <laughs>
Neyse bıraktılar. Burada ne yapıyorsanız yapaymışsınız.
Arkadaş Toca Boca şehrinde bir düzgün insan yok mu ikimiz dışında?
<laughs> Şimdi biz bunları giyip gelelim.
Yok galiba.
Kanka ben bunu giyeceğim.
Ben de onu giyerim.
Tamam. Şimdi giyinip gelelim.
Bay bay.
Başlat. Arkadaşlar giyindik. Şimdi oturup hasta bekleyeceğiz. Sen hasta dur kanka. Sen para işlerini seversin.
Kanka birlikte hayvan iyileştirsek tutmamız falan lazım olur.
Zaten kanka birlikte yapacağız. Ben tek başıma daha veterinerlik mi okudum sanki ben?
Kanka aa burada şey var. Bu ne? <laughs>
Kanka sen şu iğneyi yap hayvana.
Tamam dur boneyi tak. Ben takarım. Dezenfektanı var. Al. Ha sık elime. 3, 2, 1.
Ay kafama koydum.
<laughs> Kanka o nasıl bir iğne yapmak?
<laughs> Neyse. Şimdi kanka ben bu maymun mu artık neyse ben bunu götürüp geliyorum. Bu da boş yerde yok. Neyse şunu aynı yerde kalsın. En fazla birbirlerini yerler.
<laughs> Ay. Kanka bıraktım geldim.
Tamam. Şimdi biz biraz duralım. Müşteri gelince açalım. Tamam mı?
Tamam. Aa ne oluyor?
Ne oluyor hanımefendi, iyi misiniz? Kedim konuşuyor.
What? What?
Zaten hanımefendi kedi konuşur mu? Konuşur. Hanımefendi kedi konuşmaz. Onların dilinde miyavlamak vardır. Miyav miyav diye.
Miyav miyav.
Yani normal bir kedi zaten konuşmuyor. Şuraya bir tane kedi getireyim görün. Getir.
Yo sabır kanka getir bekliyorum.
Mesela şu kedi. Aa ben bunu sahiplensem mi çok tatlı. Geldim. Bak mesela konuş kedi. Miyav.
Miyav.
Bakın hayvan konuşuyor mu? Bakın şimdi.
Hayvan konuşmuş mu oluyor?
Konuşmuyor. Konuşmuyor zaten. Yani hayvan konuşmuyorsa yapabileceğim şey yok. Neyse. Tamam mama versenize. Al kanka sen şunu. Tamam.
<laughs> Kanka dur ben...
Bundan mı? Alın.
Bye bye.
Görüşürüz. Herkes değişik ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar biz yine müşteri bekleyeceğiz.
Arkadaşlar kredi kartını unuttu bu kız.
Neyse boşverin. Geri alır herhalde. Şimdi biz müşteri bekleyeceğiz.
Tık tık tık. Gir, gir.
Buyurun.
Merhaba, benim köpeğimin parmağında bir tane çubuk gibi bir şey var.
Tamam alalım hemen. Yardımcı oluruz size.
Kanka alayım ben istersen. Sen köpeği tut ve kıymını çıkar, ben de aşısını yaparım.
Tamam kanka öyle yapalım.
Dezenfektan sıkayım kanka.
Tamam.
Gelebilir miyim içeri?
Gelebilirsiniz buyurun.
Tabii ki de gelebilirsiniz. <coughs>
Vallahi hanımefendi bugün tek normal gelen şu ana kadar sizsiniz. Bir kadın kedim konuşmuyor diye ağlaya ağlaya geldi yani.
Biliyorum Toca Boca şehrinde her şey öyle ama ben Toca Boca'yı çok seviyorum. Ben de.
Ben de.
Neyse ben dezenfektanı sıkayım hemen. Şöyle sıktım kanka. İğneyi yapacağım. Sen kıymını çıkar istersen.
Tamam kanka ben çıkartırım onu hemen.
Çığ.
Kardım. Çıkarttım.
Hafaf. Acıdı mı tatlım?
Ha.
Tamam aşını yapayım. Kanka sık tutar mısın rica etsem?
Tabii ki de kanka.
Tamam şuradan kanka pamuk ver bana.
Al kanka.
Allah veremedim. Hanımefendi verir misiniz bana?
Buyurun.
Aa, alamıyorum.
Vereyim ben size. Ay alamadım ya ben de. Buyurun.
Heh. Şöyle silelim. Tamam. Şimdi bunu şu kenara koyalım. Ona biraz süt içirelim. Daha yavru çünkü. Şöyle bir biraz süt. Kanka yıkayacağım da suyu ayarlar mısın?
Ayarlarım kanka.
Gelsin mi kanka?
Gelebilirsin. Gelsin.
Tamam. Şöyle koyalım tatlı şeye. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu arada size bir şey diyeceğim. Size köpeğinizde iç dış paraziti yapıldı mı?
Ne yapıldı mı?
İç dış parazit.
Yapılmadı.
He, onu da yapalım mı gelmişken onu bir dahaki gelişinizde mi yapalım?
Şimdi yapabilirsiniz.
Tamam. Bu arada iç dış parazitin ücreti 1400 lira.
Ha, veririm bir şey olmaz. Şuradaki hayvan kartıyla veririm. Alıyorum. Bunun içine kredi kartımdakileri ben geçireyim hemen geliyorum.
Tamam, mamanız falan var mı?
Var var, teşekkürler.
Ödül mamanız var mı? Çünkü bundan sonra biraz size kızgın olabilir. Bence bir ödül maması alın. Gönlünü almış olursunuz.
Peki. Ona ödül maması alayım ben şimdi. Siz iç dış parazitini yapın, ben bekliyorum.
Kanka o zaman tutsan ilk önce damlalarını damlatalım. Bu önemli bir şeydir. Ben tekrar şu iğneyi yapacağım. Bu iğneyi ben değiştireyim şöyle. Kankam damlayı getirir misin?
Getiririm kanka.
Şöyle. Verir misin kanka?
Al kanka.
Şöyle sıkayım. Kanka şimdi tutar mısın? Şey yapalım. Neydi? Böyle aşısını falan yapalım.
Tutarım kanka.
Tamam yaptım. Şimdi şuradaki tüylerini biraz alıyorum. Ha şurada da bir şey var kanka, bu ne?
Kanka bilmem ki.
Alayım mı? Yani ben falan değil.
Al istiyorsan.
Alalım şöyle.
Kanka o bit.
Bit mi? Bu bir sürü olmalı. Kanka tüylerini aç hemen. Şu.
Kanka hanımefendi istiyorsanız siz gidin. Çünkü bitlenmiş köpeğiniz size de bulaşabilir. Bu o yüzden 2-3 gün burada kalacak.
Peki. Üzülmeyin hanımefendi, biz sizi ararız. Tamam, 5 dakika burada durabilir miyim?
Durabilirsiniz. Ama biraz uzak durun köpeğinize.
Tabii.
Bugün öptünüz mü köpeğinizi?
Evet, çok öptüm.
Siz de hastaneye gidin bence.
Tamam hemen gidiyorum ben o zaman.
Bir sizi de kontrol etsinler.
Tamam. Ay gideyim bari, köpeğim de hiç iyi değil.
Benim de bir yerlerim kaşınıyor.
Kanka eldiven giyelim. Dur seni de hastaneye götürürüz. Neyse.
Yok kanka, yani köpekten geçmiş olamaz. Bu kadar kısa sürede geçemez.
O da doğru. Neyse dur ben hemen bitleri alayım. Yarım saat sonra kanka bitler bitti.
Tamam kanka. Bence artık bunu götürelim, bir kapsüle koyalım.
Yıkasak mı kanka abi son kez?
Kanka dur ben yıkayayım, sonra kapsüle götürürüm.
Dur ben bir kapsül var mı diye bakıp geleyim mi kanka?
Ay. Bak kanka, olmadı kedileri bir araya koy.
Peki kediler de bitti.
Kanka bu kediyi de al, miyav.
Peki gel bakalım. Kapsül yok.
Bu köpeği böyle alsak.
Hatta arkadaşlar şu ama yılan kaçar.
Bu sürüngen burada kalabilir onun yanında. Bunu zaten dışarı çıkartalım biraz.
Evet bu da
Bu da burada dursun. Bunun yanında zaten aynı cins. Yani ikisi de kediler.
aynı cins ama farklı.
Yani ikisi de kediler, aynı cins dediğimiz o. Ben yıkadım kanka bunu, sen koş bunu kapsülüne götür. Tamam.
Tamam. Götürelim koyalım.
Ya da bunları böyle alayım.
Onlar da küçük kalsın. Çünkü bu bitli olduğu için hareket etmek, koşmak ister. Görüşürüz Leya. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Neyse bugün yoğun baya. Kanka kimse geldi mi?
Gelmedi kanka.
Bekleyelim o zaman. Dur ben de oturayım biraz.
Ay ben çok sıkıldım. Ben de kanka vallahi çok sıkıldım. Ay buradaydı şu ikisini, gıcık ikisinin iş yeri galiba bugünlüğüne burada çalışacaklardı.
Sen nereden biliyorsun ki?
Onlara takip cihazı taktım ve bir tanesinin adı adında bir kızın bacak ve kolunu kırdığım için ve belini de sakatladığım için.
Ne yaptın ya? Sen suçlusun yani.
Evet ama kimse bilmiyor. <gasps> Sen suçlu musun?
Evet, bu suçlu bence. Bu suçlu.
Aha ben hemen polise söyleyeyim. Ne yaptın?
Hayır.
İyi yaptı.
Biz kötüyüz ama yani arada da iyilik yapmamız lazım. Diğer türlü cehennem kapıları açılır.
Hadi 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 neyse hadi. Hadi hemen içeri girelim bari. Şunları bekletmeyelim de dövülmeye yani. Beklet.
Kanka ben onlara çok gıcık oluyorum biliyorum ama yani bir suçluyla onları daha kötü yapamam. Ha, özür dilerim ama yani ben yokum.
Bak o da git. Bak o da gitti. Sen kalıyor musun bari? Kal sana 10.000 lira veririm.
Yok kalmayacağım. Bir suçluyla şey yapmama gerek yok. Ben kapıda bekleyeyim, polisler gelince sana ihbarını veririm.
Lütfen kal, lütfen kal.
Görüşürüz.
Aman be ben de işimi kendim hallederim. Onlara mı kaldım? Öf. Hadi giriyoruz. Tık tık tık. Aman kim geldi? Kapıyı kırdı ya.
Buyurun.
Merhaba. <gasps> Kanka saklan.
Kanka niye saklanacağım? Ben mi korkacağım ya? Sen beni hayırdır kızım, sen beni hastanelik yaptın, hastanelik.
Bak yine bulaşma gıcığım. Yine bulaşma kankama çünkü zaten 2,5-4,5 ay falan hastanedeydik. Kaç hafta ve hastaneden çıkamadık. Küt. Aa!
Uh-oh.
Kanka!
Kanka ben buna dalıyorum. Pat.
Aa! Kanka! Kanka iyi misin kanka? Çok kötü.
Kanka dur bakayım, ben doktorluk okumuştum bir ara küçükken.
Aa, kanka çok canım acıyor.
Kanka iyi misin şu an?
Ya biraz iyiyim ama canım çok acıyor.
Kanka bir şey olmaz ya. Bence hastaneye gidecek kadar mısın?
Hayır değilim kanka, boş ver.
Tamam.
Ben biraz oturacağım.
Of, yemin ederim bıktım artık. Bunun diğer arkadaşları nerede acaba?
Ay kapıdan dinliyordum bari geleyim. Arkadaşlarım gitti. Bir suçluyla çalışmak o kadar güzel değilmiş. İyi demişler.
Bence de.
Aman be hadi bay bay. Polisler geldi mi? Hayır gelmediler. Bekliyoruz. Bak şuradaki ışıklar polislerin ışığı. Hı hı.
Ben de inandım.
Ah, kanka. Neyse hadi kızlar, arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bugün de olaylıydı.
Evet bir gün olaysız olmuyor. O zaman görüşürüz. Bay bay. Ve bay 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 bay.